Ve bugün sizlerle yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Bugün sizlere
Sakın ha.
bir... Ay, YouTube'a girdim yanlışlıkla. YouTube'a girdim yanlışlıkla. Bugün sizlerle Subway Surf oynayacağız.
Küçük
Kardeşim yine kafayı yedi galiba. Evet, şu an videodayım.
Küçük
Sesini kısayım. Subway Surf yeni Arabiya. Zaten yükleniyorlar bende. Telefondan oynayacağım.
Dolapta kolonya var, getirsene.
My Minecraft videoları da gelecek. Şu reklam bir geçsin.
Aşağı.
Beklemezseniz direkt reklam geliyor.
Dolap kirlendirme sakın Öykü.
Evet, devam ediyorum. Bir tek
He, getir.
Bu olmasın.
Tamam, getir.
Şarjı 31. Evet, biz oynayacağız. Ya bir kasma ya. Vallahi kasmadan da ölüyorum ya. Şöyle dönemiyor.
Sen ne çektin?
Şuna bakın, şuna şuna.
Ne o?
Evet, devam ediyorum.
Gel. Kızım elini sileceğim. Elini sileceğim, getir.
Ya bir kasma lan.
Verme.
Ya siz benden bunu istediniz. Bir dakika dur. Orada arkadaşı diğerinden. O da benim arkadaşım.
Bir daha dolap elleme sen, tamam mı?
Sonuncu.
Niye?
Bak bu.
Atmadım ki.
Bir daha kafasam.
O.
Oo, şansıma denk geldi. Ya nerede yenim biter ya.
Aa, parmağımı koparacağım şimdi.
Evet, devam ediyoruz.
Kopsun senin parmakların.
Niye?
Lazım değil nasıl olsa sana. Adam boyar mı parmağını böyle? Herkes boyay diye. Sen de mi boyadın eve gelirken? Ver onu.
Evet, devam ediyoruz. Bin yapalım. Abi burada bu mu veriliyor?
Tamam bari yeter o. Bitti, koy dolaba.
Anne biraz daha dur.
Buraya dökelim mi?
Oo.
Hadi dolabımıza koy.
Yüzüme.
Sürme.
Bir yanaklarıma.
Sür.
Ne hissediyorsan anlat.
<laughs>
Bırak.
Sürme demedim mi sana ben? Hadi dolabımıza koy.
İzin ver. O çocuğa benim
Ne oldu? Öyle yap.
Burama geldi.
Acıdı mı?
Ama anne, babam
Senin oran açık yara mı orana geliyor senin o?
Evet. Hani öyle yapma.
Saklanma benden.
Acıdı mı oran?
Kanıyor.
Yok, kanamıyor.
Ben kanadığını görüyorum.
Evet.
Anneciğim orası kırmızı ben.
Süperim.
Kanamıyor.
He he, açık ben.
Alırım. Bir dal almam.
Açılıyor mu orası?
Evet.
Acıyor mu?
Çok acıyor.
Allah Allah.
Şuradaki kanı görmüyor musun?
Anneciğim o kan değil ki, gitmiyor. Hiç gitmiyor ki o.
Kanlar oradan gitmez. Küçük kan o.
Doktora götürelim o zaman, annen gösterelim.
Evet, kaç para? Ya bu kadar oynuyoruz, bir 1000 lira mı veriyorsun ya? Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Hoşçakalın.